Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Çarkıfelek challenge yapacağım. Evet. Burada gördüğünüz Çarkıfelek'te <clears throat> ne çıkarsa onu yapacağım. Ama cezaları da var. Şimdi döndürdüm bakalım. Arkadaşlar öyle bir ceza koydum ki çıkarsa ağlarım. Ne çıktı bakalım. Eğer tek hesaplaşmada Brock ile birinci olamazsan ay en kötü bir büyük kutu aç. Hemen Brawl Stars'a giriyor. Arkadaşlar bir büyük kutu açma ihtimalimiz var. Brock'la birinci olamazsan. Hadi bakalım. Allah'ım. Bismillah dedim. Brock'la birinci olamazsan bir büyük kutu açayım. Çok riskli. Kaçacağım. Dikkatli oynamam gerek. Odaklanmam. Adam taktiği biliyor. Adam taktiği biliyor. Nerede bu ya? Allah'ım Frank var. Birinci olmayacağız. Sonra da büyük kutu açacağım gereksiz yere. Elmasla hem de. Full kaçmam Allah'ım. Ya. Arkadaşlar büyük kutu açıyorum hayırlısı. Boşu boşuna elmas harcayacağım. Ya bu çarkı çıkma. Ya bu çıkmasın dedim ya. 48 elmasım var. Belki mega kutu açardım. Onu açacağım ama şunu yapardım yani. Neyse dur taktikle açacağım. Durun ya bak bu büyük kutudan bir şey çıkmazsa artık yapacak bir şey yok. Ceza arkadaşlar ceza büyük. Zor yaptım bunu. Ama para yatırmalı şeyler yapmadım. Ceza öyle değil ya.
Kesin bir şey çıkmayacak ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Olsun, hayırlısı olsun. Şimdi çarkıfelekli bir daha yapalım. Döndürüyorum. Bir daha aynısı çıkınca bir daha onu yapmayacağım. Spike ile bir Allah bu zor. El Primo ile maç at. Arkadaşlar El Primo 16 rütbe. O yüzden öyle bir şey koydum. El Primo ile bir maç yapacağım, 16 rütbe eksi yiyeceğiz muhtemelen. Lan teke teke girdim neyse. Teke tek. Teke tek de El Primo neyse. Arkadaşlar videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani böyle challenge videoların gelmesini istiyorsunuz.
Sin dolor no hay gloria.
Hadi bakalım. El Primo ile oyna demiş. Bari birinci olalım. Lan Nita ne ara buldu? Vurdum bana. Gel lan gel lan. Doldu doldu da. Of, robotu bedava robot kazandık. El Primo oynamak bu kadar basit miydi ya? Teke tek. Güzelmiş. Nita gel lan. Penny var Penny. Poco hadi. Savaşalım. Birinci olmadık. Belki birinci olurduk. Neyse. Şimdi çarkıfeleğimize geri dönelim. Bir daha açıyorum. Aynı şeyler çıkmasın ya. Şşş.
Hesaplaşmada El Primo ile tim ol. Dur dur, çık çık. Şimdi bunu yapacağız ya. Yani bir hesaplaşmaya gireceğim. Bir tane El Primo ile tim olmaya çalışacağım. İstediğim karakterimi. Ben Jik alacağım. Arkadaşlar böyle challenge videonun gelmesini istiyorsanız like'ları yağdırın. El Primo ile tim olmam gerek. Ortalarda El Primo yok. Arkadaşlar olamazsam bir daha gireceğim. El Primo yok ya. Bari bir tane El Primo ile karşılaşsaydım. Ama hiç kimse El Primo olmamış mı? Ama öleceğim. Ama El Primo tam sırası. El Primo ile tim olmam gerek. De ortalarda. Allah'ım yarabbim ya, yapamadık. Arkadaşlar vallahi ben zor bir şey. Cezası olmadığı için bir daha döneceğim çarkıfeleğe. Hemen döndürüyorum. Eğer bir dakika. Ay. Eğer tek hesaplaşmada Brock bunu yapmıştık. Bunun aynısını yaptık. Ama yine aynı şey geldi. Allah'ım ya, değişik bir şeyler gelsin bir kere. Spike ile. Spike ile bir maç at.
Spike nerede? Spike'la sizler için maç atıyorum. Hayır. Yani çalıda saklanacağım ya. Bu ne? Kaybedersem de kaybedeyim. Ay internet. İnternet yapma. İnternet yapma. İnternet. İnternet. Spike'la maç yapmak ne ya? Bir dakika, El Primo tim olmamız gerekiyordu. Aa, cinli takım olduk. Cini kandıracağım birazdan. Bak bak beni kandırıyor. Ve öldüm, mükemmel öldüm. Ya keşke. Neyse 0. Güzel. Arkadaşlar şimdi normal oyunumuza geri dönelim. Arkadaşlar şimdi kızgın öğretmen oynayacağız. Scary Teacher. Challenge'ımız burada sona ermiştir. Vallahi 30 elmas harcadım ya. Böyle bir şey yok. Harcamasaymışım keşke ya. Sırf sizler için böyle video yaptım. Bayağı param var bu oyunda.
I like tea so much.
Tam başlayabiliriz. En çok Le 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 öğretmen gelemez. Dal. Lan. Nasıl? Ya ne oldu?
Lan kaç kaç. Görecek bizi. Görecek. Ya ne yapacağız ki bu örtüyü? Allah Allah. Lan oyun bug'a girdi. Ne oldu? Arkadaşlar. <coughs> Oyunu bug'a soktum. Ya bug'a bak. Arkadaşlar tepe taklım. Ya bug'a bak ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada bakarım. Bırakıyorum. Sizi seviyorum. Hepinize bay bay. Dur.